Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımın hesabını güzelleştirmeye çalışacağım. Şimdi ilk önce kuaföre gidip o yüzü almak istiyorum. Çünkü gerçekten hesabı biraz düşük seviye. Onu zaten almıştım arkadaşlar ben. Burada gözüküyor zaten. Burada bu rengi seçmiş. Tamam. Böyle çok kıyafeti yok hesabında. Bu benim hesabım değil. Söyleyeyim arkadaşlar. Böyle. Yani gösteriyorum sizlere. Ay, <laughs> yanlış şeye bastım. Yani böyle arkadaşlar gösterdiğim üzere. Şimdi o yoldaşı almak istiyorum. Hem yoldaş nasıl alınacağını da göstermiş olayım. Hem de arkadaşıma bir <laughs> yararım dokunsun. Ben şu şeye basalım. Çünkü videodayım arkadaşlar. Üzgünüm. İnşallah <laughs> arkadaşım kızmaz bana. Ama iyi bir şey yapıyorum sonuçta. Evet, şimdi doluyor. Az önce geri attım. Evet, şimdi buraya geldik. Şunu aldık. Bunları öldürürseniz arkadaşlar çıkmıyor. Ne oldu? Evet, şimdi tekrardan oyuna geldim. Orayı bir kestim. Çünkü video uzamasını istemiyorum. Arkadaşıma o şeyi gösterince, yoldaşı gösterince çok beğendi. Şimdi buraları böyle atlamak gerçekten de çok uzun sürüyor açıkçası. Buraları izlemeyebilirsiniz arkadaşlar. Ama arkadaşlar kanalıma abone olup like atın. Arkadaşlar lütfen. Ay. Çünkü arkadaşlar gerçekten de uğraşıyorum. CapCut'tan mı dersin, PicsArt'tan mı dersin? Bu yüzden de abone olup like atın arkadaşlar. İsteyenlere bu arada şey değilim. Veya boş verin arkadaşlar veya söyleyeyim. İsteyenler değerlendirsin. İsteyenlere hesabını güzelleştireceğim diye part 2 diye bir video veya shorts atabilirim. Hesabınıza oyunda bana söylersiniz. Ben de hesabınızı güzelleştirmeye çalışırım. Mesela 19. seviyedeyseniz 20. seviye belki yapabilirim gibi. Ama belki onu da tam bir emin değilim. Arkadaşımın seviyesi kaç bilmiyorum. Orada bir üzgünüm yani bunun hakkında. O yoldaşı alacağım. Çünkü çok beğendi. Ben de dedim ki tamam. Tamam kardeş dedim. Sen, ya hayır ya ben bitireceğim. Orada dans ediyorlar. Onlar bir dans etsin hele. Hemen şunu bir ya üf, bana hediye vermeyecek çünkü ben bir şey yapmadım. Neyse ben bir sonrakine bekleyeyim gene. O zamana kadar böyle biraz dans edermiş gibi yapalım.
Baktığımız zaman başka şeylere bakalım. Neleri var? Arkadaşlarına bakalım. Bunlar var. Bu arada Ligesa TV benim <laughs> arkadaşlar buradaki. Böyle 34 tane arkadaşı varmış. Tamam dedik. Şimdi şuraya bir girelim. Buradan her şeyi almış zaten. Şuradan şu tavşanı çıkartmış yahu. Ve tırtılı da çıkartmış. Keşke bende tavşan olsaydı. Şimdi baktığımız zaman baktık, baktık, baktık. Yani ona alabileceğim pek bir şey yok mu? Var mı? Yok açıkçası. Ama şuradaki üstü almayı düşünüyorum ama biraz parası az. Bu yüzden de almayacağım. Üf, bu da bir türlü gelmedi. Dansı bırakalım artık. Şurada bir kutu var. Büyük ihtimalle troll o arkadaşlar. Evet. Troll yazalım. Troll. Troll. Evet. Böyle video çok uzadı. Ben hemen o gelmesini bekliyorum. O gelince videoyu devam ettireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yendim. Tam yendiğim an bastım. Evet, çıktı. Yuppi. <laughs> Yuppi dedik. Şimdi çıkalım, bir şey yapalım. İnşallah ses kaydında sesim iyi geliyordur. Çünkü gerçekten de normalde CapCut'tan seslendiriyordum ama bir bakalım. Evet, şimdi yoldaşımıza bakalım. Sadece bu yoldaşı oldu ama olsun. Olsun olsun. Niye olmasın yani, olsun. <laughs> Allah Allah. Şimdi iki ayaklı kurmalı tavşanı var. Gördüğünüz üzere ve şunu da almamış. Tamamdır. Bir kombin oluşturmak istiyorum açıkçası. Ama çok fazla bir şeyi olmadığı için. Videoyu izliyorsan özür dilerim. <laughs> Şunu bir almayı düşünüyorum açıkçası ama sevmeyebilir. Bu daha renkli giyinmeyi daha çok seviyor benim arkadaşım. Şu iyi gider bence. Evet evet. Tamamdır. Şimdi bunu aldık. Sonra buraya geldik. Böyle arkadaşım için iyi bir şey yapıyorum. Kesinlikle hırsızlık falan değil bu. Üstüne bunu giydiriyormuşuz bir de. Bu kıyafet güzel. Bu kıyafet kalsın. Altına da bunun altı vardı ya sanki. Bunun altı vardı.
Bunu giydirelim. Hadi bakalım. <laughs> Sonuç olarak ne çıkacak merak ediyorum. Şunu takmayalım. Eldiven de takmayalım. Ayakkabı olarak bunu giysin. Gözlük. Gözlük takmasına gerek yok bence. Bunlardan da şunu şu ay. Ay ne giydirsem ya. Bir de arkadaşımın hesabı olduğu için daha seçici olmaya çalışıyorum arkadaşlar. İnşallah <laughs> sesim gidiyordur ya. Kaydettiği kıyafetlere bir bakalım. Kız bu ne? Neyse tamam. Şimdi petlerini gösteriyorum arkadaşlar sizlere. Sadık dostlara geldik. İşte Rakun Kapibara diye aslanın ismini koymuş. İşte böyle hemen isimleri göstermek çok fazla istemiyorum çünkü yani bilmiyorum ama Van kedileri var arkadaşlar, çok tatlı. Ben de Van kedisi bir tane bile yok. Oha, Dodo'su da çıkmış. Ben de Dodo yok ya. Mavi tırtıl da var. Yuh ya. 3 tane ankası var kızın yani. Sonra teypi varmış. Şunlar var. Bir de şuraya da bakalım. Bu gözlük yokmuş. Öf ya, sinirim bozuldu. Ben de yok, kızda var. Tamam şunu. Evet şimdi 2 saat 29 dakikaya indirdik Labubu'yu. Petlerini de gösterdiğime göre fotoğraflarına bakalım, bir fotoğraf göndermişim. Fotoğrafı yok. 8 kişi takip ediyormuş. <laughs> Niye bunlarda ben yokum? Beni takip etmemiş. <laughs> Tripimizi attığımıza göre. Şuradan arabası var mı? Varmış, tamam, almış. 14. seviyeymiş, bakalım. Neyse böyleymiş işte arkadaşlar. <coughs> Yani hesabı böyle. Evine bir gidelim, evlerine bakalım bir. İki tane evi var. Bu evini düzenlemiş mi bir bakalım. Evin dış şeyini çok tatlı buldum. Ay kız bu ne? Parti evi yapmış sanki. Yani çok karmaşık yapmış yani. Yani. Kız burayı niye kapattın ha? Bak aslında şu konfetiler olmasa bence daha güzel olurmuş. Ve niye kapının önüne bir eşya koyuyorsun? Neyse ya, böyleymiş.
Yani arkadaşlar, ben arkadaşımın hesabını çalmadım. Bunu da bir söylemiş olayım. Bana kötü yorumlar gelmesin diye söylüyorum. Arkadaşım bana verdi. Ama hesabımı tekrardan sil dedi. Ama ben silmedim. Onun yerine sizlere gösteriyorum. Evet, neyse. Çok doğru bir davranışta bulunduğumu düşünüyorum. Ve burası neresi? Ay kız, bu ne ya? <laughs> Düzenlemene bayıldım. Yerde havlu var. Paspas olarak kullanacağız galiba. Evet, böyleymiş hesabım. Ama hayvanları çok güzel be ya. Öf. Benim o tırtılım ve tavşanım olmadığı için ona biraz özendim. Hemen hızlıca geçiyorum. Ay dur kız, kız dur. <laughs> İki ayaklı kurmalı tavşanı var. Benim yok. Van kedisi 3 tane var. Binek yapacakmış kardeşimiz. Yani arkadaşım binek yapacak. Dodosu var ve mavi tırtıl. Ben mavi tırtılı çok çok sevdim. Ama işte ah be. Çok tatlı değil mi? Şaka mıdır? Şimdi sadık dostlardan ona bir güzellik yapacağım. Kendisi işte şu Van kedileriyle işte binek yapmak istiyordu. Onu binek yapmaya çalışacağım. Video çok uzun <laughs> oldu. Açıkçası buradan tekrardan özür dilerim sizlerden arkadaşlar. Ama ne yapalım yani. Arkadaş candır gerisi yana. Hayır ya, bug olmasın ya. Üf. Gerçekten ya, yürüyerek yapacağız. Hı. Ben o zaman arkadaşlar bunu yap. Evet, böyle oldu. <laughs> Birden önceki düzene alıştığım için konuşmadım. 3. seviye oldu. Devam. Evet arkadaşlar, binek yapamadım. <laughs> Çünkü o çok fazla zaman istiyor arkadaşlar. Ve başka lavabosu şu an antrenmanda göstereyim sizlere hatta. Şuradan ha. Burada lavabosu var. İnşallah parlak çıkar diyorum. Dua ediyorum ona. Evet, Lollipop diye birisi attı şimdi. Niye attı? <laughs> Niye attı diyorum ya. Kız bu ne? Ne oldu? Bir bak mı olmuş? Ne olmuş artık? Şu bug'ları kaldır artık ya. Ay, üf, kabul edecektim gittim. Böyle arkadaşlar yani hesabı böyle yaptım. Yani şimdi ya. Mavi tırtılı ben çok sevdim. Şu tavşanı almayacağım. Onu çok çünkü çok sevdi arkadaşım.
Yani şimdicik <laughs> ona bir şey yani o kadar 3. seviye yaptım Van kedisini. Sonra iki elmas <laughs> yükledim şeyine. Sonra yüzünü aldım, kıyafetini yaptım. Artık bir tane tırtılını alırım be ya. <laughs> Biraz oradan da bir alıntı yapacağım arkadaşlar. Çünkü tırtılı çok hoşuma gitti ya. Ve bunların hepsine bayağı bir elmas harcamış ve benim yaptığım tekniği <laughs> Doda da var ama bence mavi tırtıl daha güzel. Tırtılım. <laughs> Ay ay. Bu kuş mu ki? Bu uçuyor mu? Aa, koluna koyulduğuna göre bu uçuyor arkadaşlar büyüyünce galiba. Neyse, evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. İnşallah sizleri sıkmamışımdır. Ve sesim kaliteli bir biçimde gelmiştir. Çünkü gerçekten de sesim çok kısık bir biçimde geliyor ve sesimin tonu çok değişik geliyor. Böyle bebek sesi gibi geliyor ama <laughs> öyle değil aslında. Böyleydi arkadaşlar yani. Buydu. <laughs> Bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın bu arada arkadaşlar. Küçük bir hatırlatma ama benim için büyük bir hatırlatma. Söyleyeyim. Görüşürüz.